Arkadaşlar merhaba. Ee, hukuk dersimizin on birinci haftasında yine birlikteyiz. Her zaman yaptığımız gibi geçen hafta nerede kalmıştık ondan başlıyorum. Biliyorsunuz kişi kavramından bahsetmiştik. Demiştik ki hukukta kişi demek hukukun öngördüğü haklara sahip olabilen ve sorumlulukları yerine getirebilenlere kişi denir. Bakın neden burada lere diyoruz? Çünkü kişiler bir kişi deyince ilk aklımıza gelen doğan, büyüyen, ölen insanlar olabileceği gibi ki buna gerçek kişi diyoruz. Organizasyonlar da olabilir. Demek ki hukuk sistemine göre aslında ki evrensel hukuka göre dünyanın her tarafında yasalarda öngörülen hakları sahip olabilen, haklara sahip olabilen ve yükümlülükleri yerine getirebilen organizasyonlar da olabilirmiş. Bunlara da tüzel kişi diyorduk. Geçen hafta gerçek kişiden bahsettik. Dedik ki gerçek kişi ne demek? Yani işte doğan, hatta doğmadan önce ana rahmine düşünce hakları başlayan ve yaşamı boyunca hakları, sorumlulukları olan bireylerden bahsediyoruz. Tabii bu hakları ve haklara sahip olabilme, sorumlulukları yerine getirebilmek için de sadece doğmuş olmak yeterli değildir dedik. Bunun için de bir ehliyet kavramı var. Yani bu hakları sahip olabilme ve kullanabilme yetkisiydi. Buna da hak ehliyeti ve bu hakkı kullanabilme, fiili ehliyetten bahsetmiştik. Hak ehliyeti doğuş, doğunca kazanılandı. Yani bir, birisi dört yaşında bir insan örneğin miras hakkına sahiptir. Öyle değil mi? Yani e, varisi ölünce ona miras kalır. Ama hakları kullanabilme ehliyeti için belirli şartlar vardır demiştik. Bunlar da bir, akli melekeler, yani ayırt etme gücünün yerinde olması. İki, erginlik, belirli bir yaşı doldurması. Üç, mahkemeler tarafından verilmiş bir kısıtlılığın olmaması gerekir demiştik. Bunlardan bahsetmiştik. Sonra gerçek kişilik nasıl biter, sona erer? Bundan bahsetmiştik. E tabii ki demiştik. Bunun da birinci şekli ölümle sona ererdi. İkinci şekli ölüm karinesi. Yani diyelim bir kazada, bir olağanüstü olayda birçok kişi öldü ama tespit edilemedi ölüler. Buna ölüm karinesi uydu diyoruz. Bir diğeri de birlikte ölüm karinesiydi. Burada dikkat etmemiz gereken şey, örneğin bir trafik kazasında Şöyle şunun üzerinden açıklayabiliriz. Bir baba var, bir oğul var, öyle değil mi? Bunun ikisi de o kazada öldüyse bunların hangisinin önce öldüğü de önemli olabilir. Örneğin mirasta önemli olabilir. Dolayısıyla böyle durumlar içinde birlikte ölüm karinesi kavramından bahsetmiştik. Son olarak da kişiliğin sona ermesinin bir diğer şekli de gayiplik, birinden uzun süre haber alınamaması sonucunda yine birilerinin talebi sonucunda o kişinin kişilik haklarının sona erdiği, yani öldü demiyoruz değil mi? Buna gayiplik deniyordu demiştik. Bunlardan bahsetmiştik. Gelmiştik ikinci şeye, tüzel kişilik kavramına gelmiştik. Şimdi tüzel kişilik dediğimiz yani bir organizasyonun, bir yapının haklarının ve sorumluluklarının olmasıydı. Örneğin ben bir ortaklarımla bir şirket kuruyorum. Sonra gidip diyorum ki belediyeye veya işte neyse maliyeye, ben şu dükkanı açmak istiyorum. Ne? Çünkü anayasada ne hakkım var benim kişi olarak? Ee, alışveriş, ticaret yapma hakkım, özgürlüğüm var. İşte bu hakkı talep ettiğimde kim için takip istiyorum bu hakkı? Benim için istemiyorum. Oluşturduğum yapı, örneğin A şirketi için, ortaklığı için istiyorum. Bunun gibi bu özel. Aynı zamanda örneğin Adıyaman Üniversitesi ne yapabilir? Ee, belirli kurumlardan belirli şeyler talep edebilir. Öyle değil mi? Veya İçişleri Bakanlığı veya bilmem ne holding. Bunlar dikkat ederseniz hakları ve sorumlulukları olan kişiler ama gerçek kişi değiller. Bunlar tüzel kişiler. Demek ki tüzel kişi bir de ne olabilirmiş? Özel hukuk, yani özel kişiler ve kamu, devlet tüzel kişileri olabilirmiş. Özel hukuk tüzel kişilikleri kendi içerisinde kişi toplulukları ve mal toplulukları, yani kişi toplulukları, dernekler ve ticari ortaklıklar, şirketler, mal topluluklarına da vakıf diyoruz. Kamu, devlete ait tüzel kişiliklerde yine kişilik toplulukları şeklindeki kamu tüzel kişileri, örneğin devlet bakanlıkları gibi değil mi? Belediyeler, köy muhtarlıkları gibi olabileceği gibi yine mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişilikleri de olabilir. Şimdi bunları açıklayacağız.
Tüzel kişiler az önce de söyledik, belirli bir amacı gerçekleştirmek üzere bağımsız bir varlık şeklinde örgütlenmiş, bir araya gelmiş, haklara ve borçlara, yükümlülüklere sahip olabilen kişi veya mal topluluklarına tüzel kişi diyoruz. Belirli bir amacı gerçek. Örneğin bu amaç kar elde etmek amacıyla olabilir. Dolayısıyla bir şirket, ortaklık olabileceği gibi ülkenin eğitim ihtiyacını karşılamak amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı da olabilir demiştik. Özel hukuk ikinci grup e, tüzel kişilik bir iki ikiye ayrılır. Özel hukuk tüzel kişilikleri ve kamu tüzel kişilikleri. Özel hukuk tüzel kişilikleri adından da anlaşılacağı üzere özel kişilerin kendi hür iradeleriyle kurdukları, kamu gücüne sahip olmayan, az önce söylediğim gibi kar amacı da olabilir, yardım, işte yardım dernekleri falan var. Bu şekilde de olabilir. Eşitlik ilkesinin geçerli olduğu, diğer kişilerde eşit konumda olan ve özel hukuk kurallarına tabi kuruluşlardır. İki şekilde olabilir. Kişi topluluğu şeklinde dernek. Bu derneklerin amacı genelde ne olabilir? İşte çevre, sosyal dayanışma gibi olabilir veya ticari amaçlı kişi toplulukları şirket olabilir. Mal toplulukları şeklinde de bunlara da vakıf diyoruz. İkinci bölüm tüzel kişiliğimiz kamu tüzel kişiliğiydi. Kamu gücüne sahip bunların birinci özelliği adından da anlaşıldığı üzere. Genel amaçları kamu yararını gerçekleştirmek olan, yine eşitlik ilkesinin geçerli olmadığı, bunda dikkat edin. Diğer kişilerden üstün konumda olanlar. Çünkü karar verme yetkileri var, öyle değil mi? Bunlar peki nasıl kurulurlar? Kanunla veya idari işlemlerle kurulurlar. Bunların diğer önemli özelliği, bunların işleyişlerinin nasıl olacağı, bunlarla ilgili karşılaşılan sorunların nasıl çözüleceği, nasıl sona ereceği, bunlar kamu hukukuna tabidirler. Evet. Kişi topluluğunda dedik ki kamu tüzel kişilikleri iki şekilde olabilir. Biri kişi topluluğu şeklindekiler, biri de mal topluluğu şeklindekilerdir. Bunlardan kişi topluluğu şeklinde olanlar ki bunlara kamu idareleri diyoruz, ikiye ayrılır. Biri merkezi idare denilen Ankara'da bulunan bakanlıklar, yani devleti oluşturan unsurlardır. İkincisi ise şark denilen, mahalli idareler denilen, merkezi idarenin dışında kalan, işte belediyelerin, il özel idarelerin, köylerin oluşturduğu tüzel kişilikler. Yani örneğin Adıyaman Belediyesi bir nedir? Kamu tüzel kişiliğidir. Kişi topluluğu şeklinde bir mahalli idaredir. Milli Eğitim Bakanlığı kişi topluluğu şeklinde bir kamu tüzel kişiliğidir diyebiliriz. İkinci grubumuz neydi? Mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişileri. Bunlar örneğin idari kamu kurumları, Orman Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü. Bunları oluşturan şey işte Orman Genel Müdürlüğü'nün ana unsuru Türkiye'nin ormanlarıdır, öyle değil mi? Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü oluşturan şey vakıflara ait Türkiye'deki çeşitli taşınmazlardır. Bir diğeri ticari amaçlı mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişilikleri. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları veya hava meydanları işletmeleri gibi. Örneğin demiryolları işletmelerini oluşturan unsur nedir? İşte onların trenleri, tren yolları, vagonları, lokomotifleri, hızlı trenleri, hava meydanlarını oluşturan mallar, yine taşınmaz mallar neler? E işte havalimanları, hava e, alanları. Bir diğer yine mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişiliği de buradaki mal fakat paradan bahsediyoruz. Bu da sosyal kamu kurumları olabilir, S G K gibi. Yine bir başka mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişiliği de bilim, teknik, kültürel kamu kurumlarıdır. T R T gibi, üniversiteler gibi, TÜBİTAK gibi, TODAİ gibi. TODAİ biliyorsunuz Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü. Bunların dışında RTÜK gibi, S P K gibi, Sermaye Piyasası Kurulu gibi, B D D K gibi, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu gibi, E P D K gibi, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu gibi düzenleyici mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişileri de bulunabilir. Son olarak bir de barolar, odalar gibi kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları da mal topluluğu şeklindeki kamu tüzel kişiliklerine girerler. Ne yaptık? Geçen hafta gerçek kişiden bahsetmiştik. Bu hafta da tüzel kişiden bahsettik. Tüzel kişiyi kendi içerisinde kamu ve özel olarak ikiye ayırdık. Bunları da benzer şekilde e, kişi topluluğu şeklinde ve mal topluluğu şeklinde ikisini de iki gruba ayırdık. Şimdi bugünkü bir diğer önemli konumuz da devlet şekillerinden bahsedeceğiz. Hukuki anlamda evrensel hukuk çerçevesinde. E, tabii ki bir öğretmenin e, daha doğrusu daha da öncesinde oy kullanan bir birey olan, vatandaş olan, bu hukuka tabi bir kişinin ülkesinin nasıl yönetildiğini, yönetim şeklinin ne olduğunu, dünyada ne tür devlet yönetim şekilleri olduğunu bilmesi elzemdir. Bilmiyorsa açık söylemek gerekirse bunu cahil diyoruz zaten. Öyle değil mi?
Hele ki bu bir öğretmen olacaksa bunun bilmemesi çok çok daha artık ayıp boyutuna, hatta etik dışı bir boyuta ulaşır. Bu anlamda bir neyi bilmemiz gerekiyor? Devlet şekillerini bilmemiz gerekiyor. Hiç benim bunlarla işim olmaz diyen birinin bile K P S S'ye girmeyi düşünüyorsa bunlar bilmesi gereken temel konulardır. Şimdi hukuki anlamda yapısına göre devlet şekillerini ikiye ayırıyoruz. Bunlar tek yapılı devletler ve birleşik yapılı karma devletler. Burada kastedilen yapıdan coğrafi devletin sınırlarını oluşturan yapıdan bahsediyoruz. Yapısına göre devlet şekilleri tek yapılı devletler ve birleşik karma devletler dedik. Tek yapılı devletler, üniter devlet ve bölgeli devlet, birleşik yapılı devletler ise federal devlet ve konfederal devlet olmak üzere ikiye ayrılır. İlk önce birinci bölümden bahsedelim. Tek yapılı devletlerin birincisi bizim ülkemizde olduğu gibi bir üniter devlet yapısıdır. Üniter devlet, üniter tek demek zaten. Bütün ülke sınırları içerisinde aynı hukuk kurallarının geçerli olduğu, yasama, yürütme ve yargı organları açısından tek belirleyicilik olan devlet şeklidir. Devleti oluşturan unsurlarda teklik olması önemlidir. Tek ve bölünmez bir devletten ifade eder. Türkiye gibi, İngiltere gibi, Danimarka gibi devletler bunlara örnek verilebilir. Tabii hızlı geçiyorum. Bunu bilmemeniz imkansızdır ama yine ben söylemiş olayım. Yasama, yürütme ve yargı organı dediğimiz şey, bir devlet zaten üç şeyi kullanır. Bunlardan biri devletin nasıl yönetileceğini belirleyecek kuralları, yani yasaları çıkarır. Kim? Yasama organı. Nedir bu Türkiye'de? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis kimlerden oluşur? Halktan, yani halkın seçtiği kişilerden. Dolayısıyla böylelikle temsili demokrasi, cumhuriyet gerçekleştirilmiş olur. Halkın kendisinin temsili yolla kendisinin nasıl yönetileceğini belirleyecek yasaları belirlemesi işidir yasama. Sonra yürütme, bu çıkarılan yasaların uygulanması, eğitim hizmetlerinin, sağlık, güvenlik hizmetlerinin yürütülmesi işini de yine halkın oylarıyla seçilen yürütme organı, bakanlar, başbakan, cumhurbaşkanı yürütür. Bir de bir ülkede mutlaka ne olmalıdır? Yargı olmalıdır. Bireylerin birbirleriyle, kamuyla, kamu kuruluşlarının birbirleriyle, ülke, başka ülkeler, bunların hepsiyle ilgili kararları verecek organdır.
Tek yapılı devletlerden, üniter devletten bahsettik. Bir de ne dedik? Tek yapılı devlet, bölgeli devlette olabilir. Milliyetlerin özerkliğini tanımakla birlikte ulusun tekliğini ve ülkenin bölünmez bütünlüğünü koruyan devlet şeklidir. İspanya bölgeli devlet, devlete bir örnektir. Biliyorsunuz orada hatta bir tartışma da var. Bask bölgesi var. Değil mi? İşte bu Barcelona falan oranın olduğu, o ayrılmak istiyor falan. İspanya tek devletli bir yapı. Herkes tek yasa geçerli ama iki bölge var. Geldik neye? Karma devlet modellerine. Buna da federal ve konfederal devlet deniyor. Federal devlet Amerika Birleşik Devletleri bir federal devlet. Adına dikkat ederseniz adı ne? Amerika Birleşik Devletleri. Bir diğeri Rusya. <coughs> Rusya'nın da tam adı Rusya Federasyonu'dur zaten. Bir diğer örnek Almanya. Almanya'da Federal Almanya Devleti'nin devletin adı odur zaten. Demek ki federal devlet yasama, yürütme ve yargı fonksiyonları açısından kendi içerisinde belli bir özelliğe sahip olan ancak ortak bir anayasa altında birleşerek tek tek bir devlete tabi olan devletlerin oluşturduğu birliktir. Konfederal devlet ise birden çok devletin sınırlı, ortak ve belirli bir amacı gerçekleştirmek için bir araya geldikleri devlet şeklidir. Eskiden mesela Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği buna bir örnek verilebilirdi. Şimdi günümüzde pek konfederal devlet yok. Aslında bunun yakın demeyelim, buna biraz benzeri Avrupa Birliği örneği verilebilir. Dedik ki yapısına göre devlet şekillerini ikiye ayırdık. Tek yapılı devlet ve birleşik karma devlet. Tek yapılı devletler üniter ve bölgeli devlet. Birleşik karma devletler ise federal ve konfederal devlettir. Peki egemenliklerine göre devlet şekilleri nelerdir? Egemenliklerine göre derken neyi kastediyoruz? O devlette, o sınırlar içerisinde egemenlik, otorite, yasama, yürütme, yargı bu güçleri kullananın, egemen olanın kim, kimler, ne olduğuna göre devletleri de dört grupta topluyoruz. Kaynağı ne olduğuna göre bu gücün. Oligarşi, monarşi, teokrasi ve cumhuriyet, dört tipten egemenlik şekline göre devletlerden bahsedebiliriz. Oligarşi biliyorsunuz bir grubun yönetmesi, yönetim erkini elinde bulundurması. Monarşi adından da anlaşılıyor biliyorsunuz, mono bir demek. Bir kişinin yönetim şekli. Teokrasi teolojiden geliyor. Yani dinin, din kurallarının e, devlette egemen olduğu, cumhuriyet ise halkın iradesinin yönetimde egemen güç olduğu e, yönetim veya devlet şekli. Monarşi ayrıca kendi içerisinde meşruti monarşi ve mutlak monarşi olarak ikiye ayrılıyor. Bunları şimdi açıklayacağız. Dedi ki oligarşi ne demek? Egemenliğin bir grup, zümre ya da sınıfa ait olduğu devlet şeklidir. Bunları iyi öğrenirseniz şu an içinde yaşadığımız ülkenin de nasıl bir devlet şekli olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Monarşi az önce de değindik. Devlet başkanlığının ırsi bağlara dayanarak geçtiği devlet şeklidir. Irsi ne demek? İşte Azerbaycan'ın devlet başkanı kim? Haydar Aliyev. Haydar Aliyev'e devlet başkanlığı nasıl geldi? Babası bilmem ne Aliyev'den kaldı. Yani ırsi bağlarla. Hanedanlık da eski şekli buna denebilir. Bu da kendi içerisinde iki şekilde olabilir. Mutlak monarşi ve meşruti monarşi olabilir. Mutlak monarşi, devlet iktidarının yalnızca monarşi tarafından kullanıldığı, yani yasama, yürütme ve yargı gibi tüm devlet yetkilerinin monarkta toplandığı, yani kralda, padişahta, değil mi devlet şeklidir. Meşruti monarşi ise şuradan da hatırlayabilirsiniz. Örneğin Osmanlı'nın son dönemlerinde de meşrutiyet falan var. Devlet iktidarının yapılan bir anayasa ile monark, yani tek kişi ve parlamento arasında, padişah, kral ve parlamento arasında yasal bir paylaşıma tabi tutulduğu devlet şekli, şeklinde monarşiler ikiye ayrılır. Teokrasi ne dedik? Hukuk kurallarının din kurallarına göre oluşturulduğu ve din kurallarına göre yönetilen devlet şeklidir. Buna işte örnekler verilebilir ama çok doğru örnekler midir? Bunu tartışabiliriz. Örneğin İran bir İslam Cumhuriyeti ama ne kadar İslam kurallara yönetildiği, göre yönetildiği tartışılabilir. Bazı Arap ülkelerinin öyle olduğu söyleniyor. İşte şu Katar, Suudi Arabistan, Arap Emirliği falan ama İslam kurallarına göre olup olmadığı tartışılır. Öyle ki İslam'a göre İslam'ın en siyasal kurallarından biri biliyorsunuz zekattı. Yani herkesin servetinin kırkta birini devlete vermesi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Birleşik Arap Emirlikleri'nde veya Katar'da veya şeyde böyle bir sistem olsa nasıl bir ülke olur? Sosyalist olur o ülke zaten, değil mi? Evet. Veya şu an işte İsrail yönetimi de ağırlıklı olarak bir teokratik yönetimdir. En neti veya Afganistan teokratik bir yönetimdir. Yani eğitimin nasıl olacağı, hukuk kuralları, bunların hepsi din kitaplarının kaynaklığından olan yönetim şekli. Geldik neye? Dördüncü grup yönetime, en yeni Cumhuriyete, devlet yönetiminde millet iradesinin egemen olduğu ve yönetimin bir kişi ya da zümreye bırakılmadığı devlet şekline de Cumhuriyet diyoruz. Devletin şekli bu ama peki bu devletin hükmetme şekli, yani e, yönetme şekli nasıl olacak? Buna da hükümet sistemleri diyoruz. Hükümet sistemlerinde Montesquieu'dan beri temel bir ayrım var. Kuvvetler birliği ve kuvvetler ayrılığı olarak burada bahsettiğimiz kuvvetler ne? Saydığımız bir devleti var eden üç kuvvet, yani az önce değindik yasama, yani yasaları yapma, yürütme, yani yasaları uygulama ve yargı, denetleme, bunların hepsini. Bu üç kuvvetin dağıtımı nasıl olması şeklinde de hükmetme şekli önemlidir devletin. Cumhuriyet de olabilir, monarşi de olabilir, değil mi? Ee, yani devletin egemenlik şekli, yani o meşruiyetini egemen olanın neye göre belirlendiği ayrı bir şey, hükmetme şekli ayrı bir şey. Bunu iyice sindirin bu hafta. Haftaya bu hükmetme, hükümet sistemlerinden, kuvvetler birliği ve kuvvetler ayrılığından bahsedeceğiz. Bugün tüzel kişiyle başladık, değil mi? Tüzel kişiyi kamu ve özel tüzel kişilikleri, bunları da kendi içerisinde mal ve kişi topluluğu şeklinde sınıflandırdık, açıkladık. Sonra tüzel kişi kamu deyince ilk akla gelen en büyük tüzel kişilik olan devlete geçtik. Yapısına göre devlet şekillerini ikiye ayırdık. Tek yapılı ve bileşik karma devletler. Tek yapılıyı da üniter ve bölgeli devlet. Birleşik devleti de federal ve konfederal devlet olmak üzere ikiye ayırdık. Son olarak da egemenliklerine göre devlet şekillerinden, oligarşiden, monarşiden, teokrasiden, cumhuriyetten bahsettik. Monarşinin de meşruti olabileceği gibi mutlak da olabileceğinden bahsettik. Haftaya hükümet şekillerinden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.